Son günlerde ardı arkası kesilmeyen sahte medyumculara bir yenisi daha eklendi. Sözde medyum kendisine ulaşan bir kadına üzerinde büyü var diyerek kadından müstehcen fotoğraflarını göndermesini istedi. Bu ahlaksız isteğin altındansa büyük bir şantaj vurgunu çıktı.
Üstünde büyü var dedi, müstehcen fotoğraf yollamasını istedi. Sahte medyumun bu isteğinin altından şantaj planı çıktı.
Böyle bir dolandırıcılık ne görüldü ne duyuldu. Tehdit, şantaj, zorbalık meydana gelmeye başladı.
Sosyal medya dolandırıcılığı bambaşka bir boyut kazandı. Kadınlardan müstehcen fotoğraf isteyen sözde medyum o fotoğrafları aldıktan sonra internette paylaşmakla tehdit edince eline düşen kadınlar kabusu yaşadı.
Lale isimli bir kadın internetten Havva adında sözde bir medyumla tanıştı. O ne söylerse inandı, sözde medyumun üstünde büyü olduğunu ve iç çamaşırlı fotoğraflarını gönderirse bunu bozabileceğini söylemesi üzerine ise genç kadın tuzağa düştü.
Karşı tarafın güvenini kazandıktan sonra sizde büyü var, bu büyünün bozulması için bize tamamen çıplak fotoğraf göndermeniz lazım diyerek çıplak fotoğrafları alıyorlar.
Ancak fotoğraflarını gönderdiği kişi Havva isimli kadın medyum değil, bir erkekti. Fotoğrafları ele geçiren dolandırıcı internette yaymakla tehdit ederek talihsiz kadından tam yüz bin lira istedi.
Mağdur kadın çaresizlik içinde parayı gönderdi ancak ağına düşmüştü bir kere. Şantajların ardı arkası kesilmedi. Talihsiz kadın da soluğu savcılıkta aldı. Kimliği tespit edilen Hüseyin Bey'in daha önce de benzer suçlara karıştığı ve dolandırıcılık sabıkası olduğu ortaya çıktı. Şantaj suçundan hakkında iddianame düzenlenen şüphelinin üç yıla kadar hapsi istendi.
Kendini bu noktada büyücü, falcı, şifacı, astrolog diye ifade eden kişilere asla itibar etmemesi, para göndermemesi, kişisel bilgilerini, verilerini ve mahrem görüntülerini paylaşmaması gerekiyor.